Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız tüm hızıyla Anadolu'da çekimlerine devam ederken başkent Ankara Etimesgut bölgesinden sesleniyoruz. Çetin Sound'dayız. Aracına değer ve önem veren özellikle genç kardeşlerimizin uğrak bir adresi. Sergen Bey yanımızda yıllarını bu sektöre harcamış. Bakalım günlük mesailerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler Sergen Bey. Öncelikle iş yerinizde hayırlı olsun diyeyim. Allah utandırmasın.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım.
İsmim Sergen Çetin, Çetin Sound. 14 seneden beri bu işte uğraşıyorum. Yani çocukluğumdan beri bu iş içerisindeyim.
Hem teknoloji olan merakınız.
Hem aynen öyle. Elektrik elektronikten de biraz da hani eğitim aldık.
Evet.
Kendimizi geliştirdik.
Evet.
Şimdi Allah izin verirse herkese desteğimizi sunacağız.
Peki şimdi Ankara başta olmak üzere siz eminim birçok noktadan gelen müşteri portföyünüz vardır.
Tabii ki, tabii ki.
Genç kardeşlerimiz, doğru değil mi?
Şehir içi, şehir dışı, aynen öyle. Şehir içi, şehir dışı müşterilerimiz var, sabit müşterilerimiz var.
Daha fazla.
Bu işi yapan oto aksesuarcılarımız var. İşte tabii ki, tabii ki muhakkak, muhakkak evet.
Sizi tanıyan, bilen herkes geliyor. Randevuyla mı çalışıyoruz?
Randevuyla çalışıyoruz.
Evet.
Montaj işlerimiz randevuyla oluyor.
Biraz zaman alıyor değil mi siz?
Tabii bizim bu dükkan açma sebebimiz zaten daha öncelikle tamir. İşte subwoofer tamirlerimiz, midrange tamirlerimiz, oval koaksiyel tamirlerimiz, dome tweeter tamirlerimiz. Müşteri bizim burada ürün satma bir şeyimiz yok.
Evet. Böyle bir derdimiz yok.
Tabii aynen öyle yani.
Bizim önceliğimiz tamir.
Tamir, tamir evet.
Bu neyden müzdaripsiniz? Siz bana biraz bahsettiniz. Değerli izleyicilerimiz, genç kardeşlerimiz de bilsinler.
Evet, yeni araç alan arkadaşlarımız oluyor, hevesli arkadaşlarımız oluyor.
Nedir?
Hani cihazı alıyor, cihazı hani biz burada randevuyla çalıştığımız için cihazı farklı bir oto aksesuarcıya yaptırıyor.
Bir yerden yaptırabilir, alabilir.
Evet. İyi, tabii ki, tabii ki.
Ama şikayetler artıyor herhalde değil mi sonradan anladım.
Sorun ha. Tabii ki, tabii ki. Şimdi her cihazın bir işte özellikleri var. Bu özelliklere göre işte montaj yapılmadığı zaman sıkıntıya girecek. Yanacak, kısa devre mevzusu olacak. Her türlü sıkıntıya girecek.
Yani o araca takılacak bölümlerde uyumlu mu değil mi? Bunu herkes bilmiyor tabii.
Tabii ki, tabii. Tabii ki, tabii ki. Biz burada malzeme vermiş olsak bile müşterimize, müşteri tabii ki bizim taktığımız amfiye bu takımımız daha uygundur, daha verimli bir ses alabilirsin, daha performanslı bir cihaz çıkartabiliriz diyoruz.
Doğru mu? Bilinçli anlatıyorsunuz. Bunları anlatıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ona göre de bir fiyat politikası, anlaşma yapıp ürünü takıyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Doğru mu?
Tabii ki, tabii ki.
Siz de kaliteli, kendini ispat etmiş markalarla mı çalışıyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani müşterinin isteğine göre aslında bu. Şimdi müşteri, tabii, tabii.
Ekonomik gücü de önemli insanların.
Şimdi ekonomi sıkıntı zaten biliyorsunuz. Ekonomi sıkıntı olduğu için de müşteri ister istemez uygun maliyetli işte kampanyalı ürünlerden olsun, kendi aklındaki markalardan olsun taktırmak istiyor.
Evet, piyasa şartları bir şey istiyor.
Yani biz işte dediğim gibi özellikle randevuda çalıştığımız için başka bir yere montaj yaptırıp sıkıntıya giren müşterilerimiz de çok oluyor.
Duyuyor musunuz böyle şikayetler?
Tabii ki muhakkak.
Hani şuraya yaptırdık ama memnun kalmadık.
Tabii ki, tabii, tabii ki, tabii ki.
Size tavsiye ettiler, geldik gibi.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Müşteri cihazda sıkıntı bile çekmiş olsa biz diyoruz ki tekrardan bu cihazı alma. Veyahut da işte farklı bir cihaz alma. Maliyetten kısmak için biz bu cihazın tamirlerini yapıyoruz diyoruz.
Evet.
Önünü açıyoruz.
Uygun bir maliyetle.
Tekrardan tabii ki tekrardan aynı ücret cebinden çıkmasın istiyoruz. Tekrardan aynı sıkıntılara girmesin istiyoruz.
Aslında güzel, ahlaklı bir şey yapıyorsunuz. Dürüst, esnaf ahlakında olması gereken bir şey aslında yaptığınız şey.
Tabii ki. Tabii ki. Hı hı.
Herkese örnek olsun diyelim aslında yaptığınız şey.
Evet. Evet.
Randevuyla dedik ya, araç geliyor herhalde. Aracın model falan fark ediyor mu?
Evet.
Yeni nesil, eski nesil arabalar.
Hepsinin montajını yapıyoruz. Hepsinin tabii biz hani böyle bir saat, 2 saat içerisinde değil. Yani biz bu cihazları takarken kendi aracımıza yaptığımız gibi ilgilendiğimiz için bizim işimiz 3 saat, 4 saat sonra bitsin ama müşteri buradan çok mutlu ayrılsın istiyoruz.
Aynısını. Evet. Mutlu ayrılsın, güler yüzlü ayrılsın.
Tabii ki.
Ne garanti veriyorsunuz yaptığınız işlere?
Tabii ki. %100 garantimiz var.
Evet, iş yerimiz burada, biz buradayız diyorsunuz.
%100 garantimiz var. Bizim satışımız da olsa verdiğimiz üründe de aynı şekilde garantimiz var.
Evet.
%100 garantimiz var. Dışarıdan malzeme de getirilmiş olsa ona bir garantimiz var.
Siz kendiniz ürünleri nereden alıyorsunuz?
Ürünlerimizi biz evet, evet, tabii ki.
İspat etmiş firmalardan herhalde. Değil mi? Bu sektörde bilinen yerlerden seçiyorsunuz.
Tabii ki muhakkak, tabii muhakkak öyle.
Ankara'dan mı alıyorsunuz?
Yok.
Farklı illerden.
Bursa'dan, Mersin'den, İstanbul'dan, Edirne'den, Çanakkale'den çok fazla bu işlerin parakende satışı olan yerlerden veyahut da işte toptan satan yerlerden tedarik ediyoruz.
Siz de tabii tecrübenize dayanarak o yerleri biliyorsunuz.
Tabii yurt dışından da var mesela.
Peki, yurt dışı menşeli de ürünlerimiz var demiş olalım.
Onlardan da destek oluyoruz. Ha, evet.
Yeriniz nerede? Biz size nasıl ulaşırız? Google'da çıkıyor değil mi?
Ankara, ha, aynen öyle.
Haritalarda yerimiz de var.
Sergen Çetin, Çetin Sound olarak herkese destekte bulunabiliriz. Etimesgut İstasyon Mahallesi'ndeyiz.
Tamam.
Ulubatlı, Güzelyurt Caddesi'ndeyiz. Daha yeni olduğumuz için zaten aynen öyle.
Tamam. Yavaş yavaş oturuyor artık sisteminiz. Değerli izleyicilerim, siz de aracınıza değer ve önem veriyorsanız aracınızda güzel bir ses sistemi, görüntülü sistemler var mı?
Tabii profesyonel görüntü ve ses sistemleri ötesinde hepsi aynen öyle.
Hepsi duydunuz Sergen Bey'i.
Tamirleri her bir şekilde aynı şekilde dediğim gibi bizim önceliğimiz burada tamirdir.
Tamir önceliğimiz.
Tabii.
Beyefendiyi duydunuz. Aracınıza değer ve önem veriyorsanız siz de Google haritalara Çetin Sound yazdığınızda adres buraya sizi nokta getiriyor diyelim.
Evet.
Google üzerinden de gelebilirsiniz.
Evet.
Size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim ben.
Hayırlı olsun yeriniz.
Çok sağ olun.
Allah utandırmasın ama sizi tercih eden özellikle genç kardeşlerimize, aracına değer ve önem veren herkese ne söylemek istersiniz?
Çok sağ olun. Tabii. Bu işi yapan zaten aksesuarcılarımız da var. Aksesuarcılarımız tabii müşteriye ürün verdiği zaman arkasında duramıyor. Çünkü gelen müşteri uygun maliyetli bir şey istediği için zaten ister istemez aksesuarcı veyahut da işte bu işi yapan, multimedya sistemleri yapan yerler Pek fazla arkasında duramıyor. Çünkü sıkıntıya giriyor.
Evet, evet.
Onlar da bizi buluyor. Biz yapalım, müşteriyi de mutlu edelim, gönderelim derdindeyiz.
Evet. Bir de teşekkür yapalım mı sizi tercih eden herkese?
Tabii ki, tabii ki. Bütün genç arkadaşlarımıza, bu işi seven arkadaşlarımıza, yaptırmak isteyen arkadaşlara, herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Peki. Başarılarınız daim olsun. İnşallah markanız büyüme adımlarında sağlam yürür. Tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.